Arkadaşlar bugün yine kemik kırma oyunu oynuyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle şuradan koşup bir yapacağım. Allah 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 Allah. Hoppa. Aha bir kemik mi gitti? Bacağım karnıma girmiş ne o? Bacağım karnıma girmiş ne olmuş lan? Kaç kemik kırıldı? Bir kolla elim kırılmış lan. Kafa kırıldı. Kafa gitti. Kafa gitti yalnız, ben söyleyeyim. Bakalım kaç kemiğim kırılmış. Lan bir elim kırılmış. Ne yapacağım ben? Obo. Bir şey söyleyeyim mi? Fena kemik kırılmıştır ha. Ben söyleyeyim onu. Lan hiçbir yerim kırılmamış. Ben metre yükseltiyorum arkadaşlar. Ben biraz metremi yükselteceğim, öyle atlayacağım. Çünkü daha yüksek daha iyidir. Ve benim atlamam gerek vallahi. O neydi lan? Hiç kemiğim kırılmadı ona bakarsan. Hiç kemiğim kırılmadı. Yok babam öyle dünya. Benim de en fazla 1000 kemiğimi kıracağız bugün. Arkadaşlar size aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben kemiğimi kırarken size bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Biz devam edelim. Lan abi bu ne lan, çık çık bitmiyor. Abi az kalsın düşüyordum lan. Lan yeryüzüne çıkayım diyorum, çıkamıyorum. Hadi bakayım lütfen. Güzel bir kemiğim kırılsın. Kafa gitti. Kafa gitti. Kafa gitti bak. 5 kemik kırılmış. Ulan bu kafamı ben neden kıramıyorum? Ulan yeter lan.
Lütfen, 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 lütfen. Kırılsın biraz ya. Harita değiştireceğim. 25K param var mı acaba? Yok. Tamamdır. Çok küçük ya burada. Lütfen şu suya gitmeyin. Bir suda da olmuyor ki şimdi. Çok kötü kırılmıştır şimdi kemiğim. Lan bir insanın hiç mi kemiği kırılmaz? Lütfen biraz kemiğim kırılmış olsun lan. Şu kemik bir kırılsın. Play. Play. Play işte. Play midir? Play midir? Ben şu taşa çarpayım en iyisi. Şimdi bol kemiğim kırılmıştır ha. Bak bacaklarım birbirine girdi. Çok kemik kırıldı kesin. Bir bacak mı gitti abicim? Bir bacak mı ciddi cidden? Sence tek sorun bu mu? Ya oyunun amacı kemik kırmak değil mi? Oh. Bak kemiğim kırıldı kesin. Altı kemik kırılmış. Nasıl bir şey? Şu taşa çarp. Şu taşa çarp. Aha tamam, kemikler kırıldı.
Kemikler gitsin. Gitsin gitsin. Sin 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 sin. To fragile memories. Wow. Aha gitti. Çok güzel kemikler gitti. Çok güzel kemikler gitti yalnız ha. Bakalım kaç kemik gitmiş. Git. A tamam. Abicim haritalar. Tamam bura. Tam buraya git. Öf, bir türlü de gitmedi lan. Reset çeken mi? Bir dakika. Resume neymiş? Aha. Bak en arta inme ya. Bak gitti, en küçük yere gitti lan. Aşağıda çarptım bir güzel. Suya da değdim. Suya fazla değdim. Suya değdim. Ama yine de güzel kemikler kırıldı yan. Oha, 30'dan fazla kemik kırılmış. Neyse biz devam edelim. Git bakayım. Zıppi. Zıppi. Baya bir kemik gitti yalnız. Söyleyeyim. İnsan bu yüksekten atlasa ölür ama. Vallahi çok şeyim gitmiş. Hastaneciler beni anca taşır hastaneye.
Şimdi öncelikle şimdi oh, çok güzel, çok güzel. Çok kötü kırıldı. Abi ya fazla kemik gitmedi burada. Neyse ya. Fazla kemiğe gerek yok. Bak fazla kemik gitmemiş, gördü. Abi ağaca da takılmadım mı çok güzel bir şekilde. Abi çok fazla kemik gitmemiş de güzel kemikler gitmiş bak. Hadi bakalım. Dur abi daha gideceğiz, sen daha ne? 3 kemik kırıldı. Paşamıza bak. Daha 3 kemiği kırılmış. Nereye canım? Tak takla attım lan. Lan! <laughs> Bu nasıl duruş? Duruşa bak amına. Dur daha değil, daha gelmedik.